Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rose ve 25 rakamı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Rose doğum gününde Instagram'ından bir fotoğraf paylaştı. Hadi o fotoğrafa bakalım. Evet, fotoğrafı gördük. Ancak gördüğünüz üzere Rose fotoğrafta güllerle 25 yazıyordu. Ancak bildiğimiz üzere Rose 24 yaşında. Ancak Kore'de insanlar 1 yaşında doğal olarak kabul ediyor. Diğer üyeler normal yaşlarını söylese de Rose nedense Kore'ye göre olan yaşını söylüyor. Her neyse. Rose nedense Kore'ye göre olan yaşını söylüyor. Nedenini hiç bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Daha fazla haber için de tekrardan bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bay bay.